Tekrar merhaba. Şimdi kumaşımı değiştirdim. Azıcık azdı. Kafanızı karıştırmak istemedim o yüzden. Böyle bir kumaş tercih ettim. Şimdi bu kumaşımın ters yüzü. Bunu böyle alıyorum. Burası da düz yüzüydü. 25 santim benim kalça çevrem, çevremde biliyorsunuz. Ben buradan 27 santimi aldım. Şuraya hemen bir iğne taktım. Şimdi şuradan da bir 27'mi alıyorum. Buraya da bir iğne takıyorum. Kaydırarak keseceğim bu defa kumaşı, birazcık farklı. Şimdi buradan bunu aldım. Buradan bunu aldım. Oluyor mu? Bir tane sabun verebilir misin bana? Çok teşekkür ederim. Şimdi 25'ti hatırlıyorsanız. Hemen bunu buraya yerleştirdim. Şöyle. Üstüne makasımı koydum. Önce arkamı kestim. Kumaş katında kesiyorum arkamı. Dikiş payları çok önemli. Yani 1 santim yerine dikiş payınızı 1,5 yaparsanız bir beden küçülür. Normalde aslında ben bunlarda 1,2 milim dikiş payı veriyorum ki rahat rahat kullanabilin diye. Şimdi bu arkayı yaptım, tamam mı? Hemen arkayı kesiyorum. Siz iğneleyin. Ben iğnelemeden kesiyorum. Biraz pratik davranıyorum. Ben orta kalınlıkta hafif likralı bir kumaş tercih ettim. Kumaş önerilerimi ayrıca yazdım biliyorsunuz. O yüzden siz kendi tarzınıza göre kumaşı tercih edin. Çok sert bir kumaş da değil bu. Hafif böyle bir likrası olan bir kumaş. Şimdi bunu aldım. Bunu buraya koydum. Şimdi tekrar kaydırıyorum. Şunu. Şimdi yine buradan bir 27 santim ölçüyorum. Düzdü zaten biliyorsunuz. O yüzden kumaşın eğriliği gibi bir şey söz konusu olmuyor zaten. Rahatlıkla böyle ölçebiliyoruz. Dikdörtgen bir kalıbımız var çünkü. Şimdi bunu yaptım. Şimdi önü yapıyorum. Ne kadar ekonomiyim görüyorsunuz. Her şeyi kılı kılına yerleştiriyorum.
Şimdi şuralar bizim için önemli. Cepler buralara gelecek demek oluyor. O yüzden o minicik izlerimizi yapıyoruz. Gördünüz mü? Şu. Hemen buraya bir artı, şuraya bir artı ve buraya bir artımı yaptım. Şimdi bunu da kesiyorum. Çıtımı attım. Buraya çıtımı attım. Buraya çıtımı attım. Şimdi buradan şunu hemen işaretliyorum. Bunu böyle bastırdım. Bunu kaldırdım gergin. Altını çizdim. Penslerin aynı yerde olması gerekiyor.
Me gusta andar, pero no sigo el camino, pues lo seguro ya no tiene misterio. Me gusta ir con el verano muy lejos, pero volver donde mi madre en invierno y ver los perros que jamás me olvidaron y los abrazos que me dan mis hermanos.
Buradan bunu.
Me gusta el sol.
Bunu da buradan kaldırdım. Bu işaretler bizim hayatımızı kurtarıyor. Pratik. T ile gerek yok. Çıt gibi düşünün. O işaretler çok kolaylık sağlıyor. Şimdi bunu da şuradan aldım. Şurasını da yine getiriyorum bakın. Elimle şu karşı noktasına da işaretimi koydum. Bu da buranın işareti. Şimdi ön üst parçamı da aldım. Bunu da oraya koydum. Kestiğim parçamı da aldım. Şimdi buradan o çıkmayacak. O yüzden hemen şuradan arka alt parçamı alıyorum.
Yani önün yan parçasını. Kumaşın enine göre de değişiyor. Yani bazıları işte 1.40, bazıları 1.38. Kumaşınızın eni var mı yok mu? Yani var mı yok mu derken işte kadife çalışıyorsanız yönü olur. O zaman hepsini aynı yönde yerleştirmeniz gerekir. Ama siz bir öğrenciyseniz daha basit kumaşlarla önce dikmeyi ve modeli kavramanız gerekiyor. Kalkıp da en zor kumaşı seçmemeniz lazım. Sadece böyle ileriki aşamalar için size aklınızda olsun diye öyle bir not veriyorum. İlk başta basit kumaşlarla amacınız kalıbı öğrenmek. Şimdi bunu da yaptık. Yine buna da şu işaretimi koydum. Yine buraya da işaretimi koyuyorum. Bunları işaretledim. Bakın bunları ben de atlamıyorum. Bunlar çünkü önemli işaretler. Bizim püf noktamız bunlar. Bunu da aldım. Şimdi geriye ne kalıyor? 2 tane kolum kaldı. Arka robam kaldı. Şimdi burası da kenardan kalan kısımdı. Bunu da ikiye katlıyorum kol için. Şimdi kolu şöyle ben olduğu gibi keseceğim. Sonra bir süsleme yapmak istiyorum. Genel havasını belirledikten sonra. Yine üstüne bir milim daha yapayım da daha iyi görün. Benim bu cimri hallerim ne olacak bilmiyorum. Ekonomi diye diye kılı kılına yerleştiriyorum. Şimdi gerçi H&M falan da hep süreklilik falan demiş. 2023'e kadar bütün malzemelerini geri dönüşümlü ürünlerden yapmayı hedefliyorlarmış. O yüzden artık bütün modacılarda herkes bu hızlı tüketimden çok fazla rahatsız olmuş durumda ve daha ekonomik, daha böyle sürekliliği olan modadan yana. O yüzden kendi yaptığımız kıyafetler aslında çok kıymetli. Daha da kıymetlenecek yani. Çünkü işte ürünlerin kalitesi giderek düşmeye başladı.
Burada hafif bir oyukluk var. Çünkü ben kolum böyle küt durmasını değil de orada bir kavis olmasını seviyorum. Güz gömlekte de böyleydi biliyorsunuz. Biraz böyle bunlara işte kendi kişisel gustom diyorum. Normalde burayı böyle dümdüz cetvelle çizerler. O da böyle erkek gömleği gibi direkt dirsekte kalır ama bu biraz daha giydiğiniz zaman daha havalı duruyor. Şimdi bunu da kestik. Şimdi neyimiz kaldı? Pervaz parçalarımız kaldı. Her zaman için ne yapıyorduk? Pervaz parçalarımızda büyük kesiyorduk. Şöyle düşünün. Bunu da şöyle yapalım. Şuradan biraz böyle fazlaca aldım bunu. Buna olduğu gibi tele yapıştırıp sonra bunu regole ediyorum. Yani ilk başta böyle patada kütede kesmiyorum. Şimdi buna tele yapıştıracağım. Bu parçam hazır. Bu da. Şimdi sadece bu parçam kaldı. Buna da daha önce söylemiştim. Ben bu malzemelerimi kullanmak istiyorum. Kalan. Şimdi bunların çok fazla eni boyunu dert etmek istemiyorum. Çünkü bu dantel. Şimdi şöyle. Birazcık işte kılı kılına yetiyor da ne yapayım? Dayanamadım. Hatta yetmiyor. <laughs> Yani kılı kılına yetiyor derken hani bildiğiniz yetmiyor yani zorla yetirmeye çalışıyorum inşallah. Şöyle. Bunu çizsem de belli olmayacağı için kalıbıma göre kesiyorum. Şimdi bunu kestim. Tekrar malzemelerimi aldım. Neler kesmişiz bir tanıyalım. Tamam mı? Şimdi kolum, arka altım, ön parçam, Ve arka. Şöyle koyduk. Şimdi öncelikle yapılacaklar listesi. Bunu buna ekliyoruz. Tamam mı? Şurada böyle yine bunda da 1,5 santim dikiş payı var. Bu buna geliyor. Sonra bu arka pervaz da buraya denk gelmiş oluyor. Bu birinci kısmı. Fakat ben bunda buraya transparan bir doku kullandığım için belki buraya kırmızı bir biye kullanacağım. Arka pervazı kullanmayacağım. Çünkü buradaki o zaman bu transparanlık dokusunu kaybetmiş olacağım. O yüzden buraya başka bir çözüm bulacağım. Bu pervazı aslında ben kullanmayacağım. Tamam mı? Buraya bir biye yapmayı düşünüyorum.
Ankara Üniversitesi Radyosu'nda.
Şimdi bu birinci püf noktamdı.
Radyo ile.
Sonra bu parçayı alıyorum. Bu malzemelerimizi de tanıyoruz. Şu pensleri nasıl yaptığımızı hatırlıyor musunuz? Sizinle hiç pens yaptık mı? Şimdi buradan şu çıtı alıyorum. Şu çıtı şu çıta tutuyorum. Burası da böyle uç noktası. Bunu böyle dikiyorum. Ucunu böyle çok ince şekilde çıkartıyorum. Bunu da dikiyorum. Sonra bunu aldım. Bu parçamı da aldım. Şimdi bunu bunun üzerine koyuyorum. Bunun yönünü yanlış kesmişim. Düzeltmem gerekiyor. Çok üzgünüm. Burada bir terslik yapmışım. Hemen şurayı düzeltiyorum. Evet, demek ki daha dikkatli olmamız gerekiyor. Yanlış kesmişim. Şimdi şu parçamızı alıyoruz. Şurası şöyle ya, ön ortası olacak yer aslında şurası. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Benim kafam dağılmış. Şuradaki oyuntuyu birazcık böyle farklılaştırmış oldum ama artık yapacak bir şeyim yok. Yani şunu gördünüz mü? Şimdi burası da orta ya. Bunu da buraya getirdim. Şimdi şurasını da aynı yapacağım ki kafa karışıklığı olmasın. Dikerken zorlanmayın diye. Buraya birazcık, evet burada biraz acele ettim ben de. Şöyle.
Şimdi bu parçayı aldım. Önün penslerini de almıştım. Kumaşın yüzünü yüzüne getiriyorum. Burasını böyle dikiyorum. Şimdi burayı şöyle diktiğimizi düşünün. Sonra da şurayı, şurada diğer tarafta da belliydi. Orayı dikiyorum. Burası böyle ön olmuş oluyor. Şu. Bu aşağıya geliyor tabii. Şurası cep olmuş oluyor yani. Şu olay. Gördünüz mü? Şöyle. Şimdi bunu ön yapmış olduk. Bu şekilde. Sonra diğer parçaları ekleyeceğiz.